Bu 90'lar nostaljisinin makul tarafları var. Bir defa 90'lar nostaljisi yapan sınıflar genellikle kimler? Genellikle şehirli orta sınıflar. Yani bütün bu süreç onların aleyhine bir yerde de işledi ya. Bütün bu süreç onların aleyhine işledi ya bir yerde. Yani şehirli orta sınıflar için güzel bir dünya idi o. Yani şöyle söyleyeyim, Özal'la birlikte bir kere Türkiye'de bir siyasetsizleşme dönemi oldu. Yani Türkiye Özal'lı yılları, Özal kuşağı gençler apolitikti. Yani apolitize olmuşlar. Çünkü 80'li yıllara gelen o iç savaş atmosferinden sonra insanlar siyasete artık tamamen korkmaya başladılar siyasetten. Kaçındılar, girmediler o şeye. Olan siyasete çok soft bir siyaset damarıyla yapıldı yani. O radikal siyaset şeyi bitti. Ve Özal'ın dünyaya Türkiye'yi neoliberal sisteme açmasıyla işte Atari'sidir, bilmem nesidir, kot pantolon, şu bu. Bu tatlı yüzüydü kapitalizmin ve herkes böyle bir dünyaya açılma havası, işte evrenselleşme havası, filmlerde izlediklerimizi biz de yaşayacağız havası. Bu 90'larda da devam etti. 90'ların gençlik kültürü, eğlence kültürü gerçekten çok renkliydi. Ve bu hakikaten insanları yani mutlu etti o günler için. Yani tabii ki o insanlar iyi anacaklar o günleri. Ya çünkü onların gerçekliği 90'larda terör örgütünün saldırılarıyla darmaduman olmuş, yolda terör örgütünün artık kimlik sorduğu yerlerde geçmedi ki. İstanbul'da yani ben kendim için de söyleyeyim. 2000'lerin başında Kadıköy, 2000'lerin başında Taksim çok güzeldi abi. Yani daha doğrusu nispeten daha iyiydi. Daha iyiydi. Veya 90'ların sonunda tabii ben daha çok hatırlıyorum. 90'ların sonunda işte bir McDonald's'ların yeni yeni yaygınlaştığı, ne bileyim sokakta oyun oynadığımız, ne bileyim böyle bir işte adam olacak çocuklar, çizgi filmler, çizgi filmlerin kalitesi, dizilerin kalitesi. Yani o böyle bir eğlenceli bir dünyaydı yani. Daha keyifli bir dünyaydı yani. Şimdi mesela 12 yaşında çocuk şey diyor mesela, siyaset konuşuyor. Abi mülteciler geldi ne yapacağız falan filan. Sokak röportajında onu konuşuyor. Bütün topluma yayılmış bir siyasallaşma tarafı da var yani.
Dolayısıyla şehirlerdeki evet orta sınıf için en azından hani daha olumlu günlerde onlar. O insanlar da onun nostaljisini yapıyorlar. Ki şunu da söyleyeyim. Bir bakıma hani entelektüel meseleler açısından Türkiye daha renkli bir yerde. Daha konuşan Türkiye diye bir tema oluşmuştu. Herkesin özgürce fikirlerini ifade ettiği, tartıştığı. Yani bakmayın o siyaset tartışma programları çok egzajere, çok böyle hani karikatür şeylerdir ama baktığın zaman aslında o temanın yansımasıydı. Yani konuşan Türk, artık insanlar konuşacak bu ülkede. Her şey konuşulabilecek, tartışacağız falan havaları vardı yani. O havalar vardı. Şimdi ya bırak böyle televizyonda milyonlarca kişinin önünde bir şey söylemeyi, Twitter'da bir şey yazıyorsun. Aa yani. Ve bak hukuki takibattan bahsetmiyorum artık. Türkiye'de bugün birbirimizin yani mahvederiz yani birbirimizi. Konuşturmayız, cancel'larız. Yok ederiz birbirimizi yani. Bütün dünyada da buna döndü biraz. Ama hiçbir şekilde artık insanların rahat konuşamadığı bir dünya. Hadi konuşun yani. Hadi bazı cız konulara ilişkin aleyhe bir şeyler söyleyin yani. Sizi önce arkadaşlarınız falan yakar yani. Onlar sizi parçalar yani. Oraya döndü Türkiye. O açılardan iyiydi. Evet, Taksim tekinsizdi ama Taksim'in mesela ruhu halen duruyordu. Tiyatrolar evet azalmaya başlamıştı ama yine 3-5 bir şeyler vardı. Anladın mı? Yani nispeten daha şeydi yani, hele 80'ler. Hele 80'ler. Yani Taksim'in ruhu işte Çiçek Pasajı'ndan tut Hazopulo'ya hepsinin ayrı kültürünün olduğu, ayrı meclislerinin olduğu, çevrelerinin olduğu böyle bir renkli bir kültür atmosferi. Yani sokağa çıktığın zaman işte Ferhan Şensoy'u orada görüyorsun, Münir Özkul'u burada görüyorsun, Ara Güler buradan geliyor falan filan yani o atmosferden bahsediyorum. Yani o mesela büyük ölçüde cortladı. Hele hele bu 2013'ten sonra. Yani şu an git her yerde soslu döner, cızbız ve nargile. Yani o şeye döndü yani. O şeye döndü. Kadıköy en azından. Yani Kadıköy'de mesela biz düşün yani Kadıköy'de gençken çok eğlenceli, keyifliydi bizim için. Gitar Hero'lar oynuyorduk şeylerde falan böyle. Ne bileyim yani bundan 10, 12-13 sene öncesinden bahsediyoruz yani.
Sonra efendim ne bileyim pek çok şey vardı yani. Pek çok şey vardı. İşte kültür evleri vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Şimdi abi Kadıköy'e girmek bile istemiyorum yani. Kalabalık, herkesin çikolata yemeye hırslandığı bir yer. Lan Üsküdar bile öyle yani. Üsküdar bile öyle. Üsküdar bundan 11-12 sene önce bir tane palmiye ağacı, etrafında kahvehaneler. Kahvehanelerin çoğunda sanatçılar vardır işte. Edebiyatla uğraşıyor bir tanesi, bir tanesi bilmem ne. Bir şeyler tartışılıyor falan filan. Oralarda şimdi böyle ağza çikolata akıtmalı bir yere geldi. Her şey böyle bir çirkin bir şeye dönüşüyor. Belki ben nostaljik yaklaşıyorum ama yani insanın doğal bir şeyidir yani. İnsanın doğal da bir duygusudur bu nostalji. Bilmiyorum, bu şeye gidiyoruz yani. O geriye baktığın zaman bazı şeyleri iyiydi, güzeldi demek bence çok absürt değil yani. Absürt değil. Yani her şey kötüdür de değil, her şey iyidir de değil. İyi yani 90'lar iyiydi diyenler şeyi baz alarak söylemiyorlar herhalde. Yani o 90'lar çok iyiydi hakikaten, faili meçhuller geri gelse ne kadar güzel olur falan. <laughs> Öyle bir insan gördünüz mü hiç mesela? 90'lar ne güzeldi azizim, ne güzel faili meçhuller oluyordu. Arabanın anahtarını çalıştır, zıbam diye patlıyordu, ne kadar hoştu falan diyen var mı öyle bir? <laughs> Yani. Tek boyutlu insan, otantikliğini kaybetmiş insan ve bununla gelen varoş kitlesel eğlence kültürü. Eskiden bu kadar yozlaşmış değildi. Nostaljinin sebebi bu. Evet tabii. Öyle. Öyle. Öyle arkadaşlar. Neyse artık. Kapatalım artık. Evet.